Tabi burada eğleneceğiz. Dost muhabbetleri yapacağız. Ama konuşma yapacak arkadaşlara lütfen saygı gösterin. Lütfen ama yani. Daha yeni başladık. Hala devam ediyor. Bir de tüm okumuş insanlar burada. Rica ediyorum yani. Helal için.
Sayın Başkan! Bak bak! Öğretmenle kafa atıyorlar. Neredesin? Bak! Gel buraya ya. Kim vurdu sana ya? Bak!
Mikrofonu al. Benden önce mikrofonu alabilirsin.
Bak buyur! Bak!
Buyur.
Bak! Bu ne ya? Bak öğretmenle kafa atıyorlar. Ya!
Kim atıyor?
Bak! Gördün mü? Ya! Ya! Terbiyesiz herifler! Sayın Başkanım! Yanındaki ite köpeğe sakin sahip ol lütfen.
Yanında hiç köpek olmaz ama burada emniyet
Tamam mı? Bu ittir. Bunun adı ittir. Bunun adı köpektir. Savaşıyorum. Ben bu partiye, benim babam bu partiye yıllarını verdi.
Kim yapıyor bu şerefsiz ya?
Tamam mı? Bak.
Ya ne bir dakika, adama kafa atıyorsun öğretmen ya.
Bak. Tamam mı? Ben bu partiliyim.
Bırak ya.
Ben öğretmenim.
Protokol konuşması yapacağım diye öğretmene saldırıyorsun.
Ben siyasiyim. Ben bu partiliyim. Ben bu parti için iki tane evim varsa birini satarım. Tamam mı hocam? Ha? Tamam mı? Benim elimi öpme. Sen buradaki insanlardan özür dile. Özür dile.
Müdahale edelim. Lütfen müdahale edelim. Bir sağlık ekibi gelsin, müdahale etsin.
Çık buraya özür dile o zaman. Hadi özür dile.
Lütfen önce bir sağlık ekibi gelsin.
Ya.
Müdahale etsin. Lütfen.
hocamla ilgili herkesten özür diliyorum.
Sağlık ekibi yok mu?
Var mı? Sağlıkçı ekibimiz var mı arkadaşlar? Hemen yardımcı olun lütfen. Hemen yardımcı olun. Hemen yardımcı olun.